Arkadaşlar, bugün sizlere Atatürk'ün başarısının sırrı konulu bir hatırasını anlatacağım. Bir Amerikalı kadın gazeteci Atatürk'e işlerinizde nasıl başarılı oluyorsunuz diye sormuş ve şu cevabı almıştır. Ben bir işte nasıl başarılı olacağımı düşünmem. O işe neler engel olur diye düşünürüm. Engelleri kaldırdım mı iş kendi kendine yürür. Atatürk'ün bu kısa hatırasını daha iyi anlamak için size tarihteki önemli şahsiyetlerin sözlerini anlatmak istiyorum. Başağın iyi yetişmesine engel olan şey zararlı otlar değil, çiftçinin ihmalidir diyen Konfüçyus, engellerin ortadan kaldırılmasına birinci sorumluluğunun biz olduğunu ifade etmektedir. Peyami Safa da engelleri yollarınızı tıkayan şeyler olarak görmeyin. Onları size uçmayı öğretecek fırsatlar olarak görün diyerek engellerin bize gelişim için fırsat sunacağını ifade etmektedir. Bu fırsata yakın olup olmadığımızı da Mevlana, üzülme, ayağına batan dikenler aradığın gülün habercisidir diyerek sıkıntı ile çözümün birbirine benzer olduğunu, aynı yerde olduğunu ifade etmiştir. Atatürk'ün hatırasını çok sevdiğim Atatürk'ün sözüyle noktalamak istiyorum. Büyük olmak için kimseye iltifat etmeyeceksin. Hiç kimseyi aldatmayacaksın. Ülke için gerçek amaç neyse onu görecek ve o hedefe yürüyeceksin. Herkes senin aleyhinde bulunacaktır. Herkes seni yolundan çevirmeye çalışacaktır. Fakat sen buna karşı direneceksin. Önüne sonsuz engeller de yığacaklardır. Kendini büyük değil, küçük, zayıf, araçsız hiç sayarak, kimseden yardım gelmeyeceğine inanarak bu engelleri aşacaksın. Bundan sonra da sana büyük derlerse bunu söyleyenlere güleceksin. Arkadaşlar, hayatta karşılaştığınız engelleri aşacağınız günlerin çok olmasını dileyerek bu kısa videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka Atatürk'ü hatıralarla tanıma ve anlama videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla, huzurla, mutlulukla, adaletle, yardımlaşmayla, akıl ve bilgiyle ve sürekli gelişim içinde kalmanızı dilerim.